Küçük Kaynarca Antlaşması'na göre Kırım bağımsız olacak, sadece dini konularda Osmanlı halifesine bağlı kalacaktı. Bu bilgilere dayanarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı ilk kez toprak kaybı yaşamıştır, ulaşamayız. iki. Osmanlı Devleti halifeliğin siyasi nüfuzundan yararlanmıştır. Evet. Halkı dini bakımdan halifeye bağlayarak. üç. Osmanlı Devleti'nin sınırları daralmıştır. Evet, Kırım kaybedilmiş. Kırım'ın bağımsızlığı bunu gösteriyor. Cevap iki ve üç D seçeneği. Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyılda unsurlarından hangilerinde değişiklikler yaşandığı söylenebilir? on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin sınırları daraldı. Mesela bir Küçük Kaynarca Antlaşması'yla Kırım'ı kaybettik. Batı politikası kaybedilen toprakları geri almak oldu. Sonra denge siyasetine döndü. Yani Batı ile ilgili politikada değişiklik oldu. Ama egemenlik anlayışı değişmedi. Osmanlı bir monarşiydi. Yani bir krallıktı. Padişah kral demektir arkadaşlar. Osmanlı'nın bu monarşik anlayışı yıkılana kadar da devam etti. Bir arada meşruti monarşi oldu. Meşrutiyetle birlikte. Onun dışında monarşiydi Osmanlı Devleti. Ama sınırlarla Batı politikasında değişiklikleri görüyoruz. Cevap iki ve üç E seçeneği. on sekizinci yüzyılda Avusturya bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Antlaşması ile aldığı yerleri aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle geri vermiştir? Avusturya Pasarofça Antlaşması ile bizden Belgrad'ı almıştı. bin yedi yüz otuz dokuzdaki Belgrad Antlaşması ile de bunu geri verdi. Cevap B seçeneği. on sekizinci yüzyılda Osmanlı topraklarında kayıplar yaşanması sonucu sınır dışındaki Müslümanlar Osmanlı egemenliğinde bulunan topraklara göç etmiştir. Bu duruma anlaşmalarından hangilerindeki hükümlerin ortam hazırladığı söylenebilir? O zaman biz bu anlaşmalara şöyle bakacağız. Hangi anlaşmalarda toprak kaybettik? Karlofça'da toprak kaybettik, Pasarofça'da toprak kaybettik, Belgrad'da kaybetmedik. Geri aldık hatta. Belgrad on sekizinci yüzyılın son kazançlı anlaşmasıdır. Dolayısıyla burada bir ve ikide toprak kaybettik. Cevap bir iki yani C seçeneği. Karadeniz'in Osmanlı Devleti'ne ait olduğunu belirten son anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Bu Karadeniz'in son kez Türk Gölü haline gelmesi diye anlatılır arkadaşlar. Belgrad Anlaşması'dır. bin yedi yüz otuz dokuzda bu anlaşmada şöyle bir madde vardı. Rusların Karadeniz'de savaş ve ticaret gemisi bulundurması yasaklanmıştı. Yani Karadeniz'in Türk Gölü özelliği Osmanlı egemenliğinde olduğu belirtilmişti. Bundan sonraki anlaşmada bu bozuldu arkadaşlar. Cevap B seçeneği.
on sekizinci yüzyılda Osmanlı-Rus savaşlarında yerlerinden hangilerinde hakimiyet mücadelesi yaşanması etkili olmuştur? on sekizinci yüzyıldaki Osmanlı-Rus savaşlarında tabii ki Lehistan üzerinde hakimiyet mücadelesi, Karadeniz'de hakimiyet mücadelesi etkili oldu. Ama Mora Yarımadası'nda bizim Ruslarla ilgili herhangi bir hakimiyet mücadelemiz yoktu. Mora yüzünden biz Venediklilerle savaştık, Ruslarla değil. Ama Lehistan ve Karadeniz iki devleti sık sık karşı karşıya getirdi. Cevap bir iki B seçeneği. Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyılda hangisinde toprak kaybetmesi kaybedilen yerlerin geri alınabileceği umudunu azaltmıştır? Osmanlı için on sekizinci yüzyıla girilirken Karlofça ve İstanbul Anlaşmaları imzalandı. Bu toprak kayıplarından sonra Osmanlı kaybettiği yerleri almak için Prut Savaşı'nı yaptı ve aldı, umudunu arttırdı. Ama umudunu azaltan gelişme bin yedi yüz on sekizde oldu Pasarofça Anlaşması'yla. Pasarofça'da biz Venediklilere ve Avusturya'ya karşı yenildik ve yine bir yer daha kaybettik ve umudumuz azaldı. Cevap D seçeneği. on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin politikalarından hangilerini izlediği savunulabilir? on sekizinci yüzyılda Osmanlı kaybettiği yerleri geri almak istiyordu başında. Sonra baktı ki ben bu yerleri alamıyorum, artı yeni yerler daha kaybediyorum, bari elimdekileri koruyayım demeye başlamıştı. Ama dünya gücü olmayla ilgili bir politikası yok çünkü bir yer kaybediyor, elindekilerini korumaya çalışıyor. Bu dünya gücü olmakla ilgili değil. Cevap bir ve üç. D seçeneği. on sekizinci yüzyılda Rusya'nın izlediği politikalarından hangilerinin Osmanlı Devleti'ni doğrudan olumsuz etkilediği söylenebilir? Bir kere Rus, Rusların sıcak denizlere inme politikası Karadeniz'den, Boğazlardan geçmek, Akdeniz'e inmektir. Doğrudan Osmanlı'yı kötü etkiliyor. Ve Kırım'ı almak tabii ki Karadeniz'e ulaşmak için doğrudan Osmanlı'yı etkiliyor. Avrupalı devletlere kendini kabul ettirme bu Avrupa ile Rusya arasındaki ilişkilerdir. Osmanlı'yı ilgilendirmez. O zaman bir ve üçe ulaşılabilir. Cevap D seçeneği. Küçük Kaynarca Anlaşması ile ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur? bir. Bu anlaşmayla Osmanlı Devleti ilk kez toprak kaybetmiştir. Yanlış. Osmanlı'nın ilk büyük toprak kaybı hatta Karlofça Anlaşması'yladır. Yani bin altı yüz doksan dokuzda. Küçük Kaynarca ise bin yedi yüz yetmiş dört yılındadır. iki. Osmanlı Devleti tarihinde ilk kez savaş tazminatı ödemek zorunda kalmıştır. Doğru. Bu Küçük Kaynarca'da oldu. üç. Karadeniz'in Türk Gölü olma özelliği sona ermiştir. Evet, doğru. Cevap iki ve üç olacak. D seçeneği.
Osmanlı Devleti aşağıdaki padişahlardan hangisi döneminde ilk kez Batı ile barış siyaseti izleyerek Batı'yı yakından tanıma çabası içerisine girmiştir? Batı'yı yakından tanıma çabası bizim Batı'nın üstünlüğünü kabul etmemizle oldu. O da Pasarofça Antlaşması ile oldu. Pasarofça Antlaşması ile biz yeni bir yer daha kaybettik, Belgrad'ı. Bu anlaşma bin yedi yüz on sekiz yılında Avusturya ve Venedik'le yapıldı ve biz bu anlaşmayla Avrupa'nın üstünlüğünü ilk kez kabul ettik ve dedik ki Avrupa bizi geçmiş arkadaş dedik. Bizim Avrupa'yı yakından tanımamız gerekiyor. İşte bu olay bin yedi yüz on sekiz yılında gerçekleşen bu olay Sultan üçüncü Ahmet dönemindedir. Yani cevap B seçeneği. Osmanlı Devleti'nin Petervaradin Savaşı'nı kaybetmesi aşağıdaki hangi anlaşmanın imzalanmasında etkili olmuştur? Petervaradin Savaşı bin yedi yüz on altıdadır. Bu savaşı biz Avusturya'ya karşı kaybettik ve Belgrad'ı kaybettik sonucunda da sonunda da Pasarofça Antlaşması'nı yaptık. Cevap C seçeneği.